Ee, arkadaşlar birden yüze kadar olan sayıları rastgele yazdırma programı yazacağız. Ee, ilk olarak kütüphanelerimizi ekliyoruz. İlk include stad, e, stdio nokta h kütüphanesini ekliyoruz. Ee, ikinci olarak e, include conio kütüphanesini ekliyoruz. Ee, sonra void main fonksiyonunu oluşturuyoruz. Void, void main e, fonksiyonunu oluşturuyoruz. E, sonra int i int i diye bir değişken tanımlıyoruz. E, rastgele sayılar tutması için de sayı diye bir değişken tanımlıyoruz. Int sayı diye bir değişken tanımlıyoruz. Rastgele sayıları ataması için de srand e, srand time e, null kodunu ekliyoruz. Time null kodunu ekliyoruz. Sonra for döngüsüyle sayıları birden e, sıfırdan e, yüze kadar dön e, sıfırdan yüze kadar birer birer arttırarak e, yazdırmaya yazdırıyoruz. E, sonra bu sayıları e, sayı değişken içinde tutmasını sağlıyoruz. Sayı eşittir rand e, yüz artı bir diye yazdırıyoruz. En sonunda da e, programı yazdırıyoruz. Printf yüzde d bu sayılar sayı e, değişken içinde tuttuğumuz için sayı değişkenini yazdırıyoruz.
Selamünaleyküm.